Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulillah. Şairin buyurduğu gibi arkadaşlar, tarih tekerrürden ibarettir. Hiç tekerrür eder miydi ibret alınsaydı? Velhasıl arkadaşlar bizim de başımıza gelen olaylar, vakalar, dertler, elemler, belalar bazen de ibret almadığımız için, dikkat etmediğimiz için, Kur'an'a kulak vermediğimiz için tekerrür etmekte. Bir ayet-i kerimeyle sizle paylaşacağım. Rabbim inşallah muvaffak eylesin. Rabbimiz Enfal suresi 45. ayet-i kerimede buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu izâ leqîtum fi'eten fesbutu vezkurullâhe kesîran leallekum tuflihun. Ey benim iman etmiş kullarım buyuruyor. Şayet düşmanla karşılaştığınız vakit sebat edin, sebat edin. Şimdi geliyor. Vezkurullâhe kesîran leallekum tuflihun. Allah'ı da çok ama çokça zikredin ki felaha, kurtuluşa, zafere, muzaffere ulaşasınız. Arkadaşlar şimdi savaş durumu biliyorsunuz, can pazarı. Yani ya öleceksin ya öldüreceksin. Yani öyle bir durum ki yani insan ya burada da ne zikri, burada da ne fikri diye düşünebildiği bir durumda Allah-u Teala ne buyuruyor? Ey kullarım, savaş halinde, yani mücadele anında savaşta sebat edin, kaçmayın. Çünkü savaştan kaçmak çok büyük günah. Kaçmayın, sebat edin ve zafere ulaşmak için de Hakkı, Rabbimizi bolca zikredin. Malum Kıbrıs hadisesinde Efendi Hazretlerimiz bir olay naklediyor. Biz diyor Kıbrıs muharebesinde 74'te gemiden asker indiriyoruz adaya. Ama diyor bizim indirdiğimiz askerleri Rumlar vurup şehit ediyor. Vurup şehit ediyor. Komutanın diyor aklına geldi diyor. Allah aklına düşürdü. Komutan demiş ki askerler, ey komutanlar, askerler gemiden Allah Allah diyerek inin. O andan itibaren diyor nakleden komutan, kurşun diyor askerin sağından geçiyor, solundan geçiyor, üstünden geçiyor. Ancak elhamdülillah askeri isabet etmiyordu. Arkadaşlar zikrin kerameti, zikrin mucizesi, zikrin insan üzerindeki etkisi yani bazen belirgin olur, bazen bilmediğimiz, ummadığımız bir zamanda bir hale gelir. Rabbimizin buyurduğu gibi savaşta dahi Allah-u Teala zikri emrediyor ise gelin şimdi gündeme. Gündemimiz koronayla savaş. Evet, dünyaca korona mücadeledeyiz biliyorsunuz. O zaman arkadaşlar bize düşen Rabbimizin buyurduğu gibi ve zikrullah kesiran. Bolca zikretmek, işte namazla, ibadetle, taatla, zikirle, tesbihatla ki leallekum tuflihun, felaha, kurtuluşa, şifaya ulaşalım. Yani arkadaşlar reçete belli. Yani reçete belli, deva belli. Çünkü Kur'an'da Allah'ın izniyle hepsinin devası var. Ancak buna uymak, buna tabi olmak, buna tabii ki hem maddi yani fiziki anlamda bir önlem hem de mana aleminde yani dua aleminde bir çare aramak lazım. İnşallah Rabbimiz tesbihatımızı çoğaltalım arkadaşlar, zikrimizi çoğaltalım, fikrimizi çoğaltalım, Rabbimize yaklaşalım ve Rabbimiz ummadığımız yerden bizden bu belayı inşallah ummadığımız zamanda defetsin, izale etsin. Rabbimizin bu hastalıktan bütün dünyayı, hasreten bütün insan alemini kurtulması ümidi, kurtarması ümidiyle ve ahiri davana velhamdülillahi rabbil alemin.